Ben sana yaza yaza yazar oldum, ellerim kalemden bıkar oldu. Olacaklar oldu zaten, sevdiğim sayende ben de soldum. Dün gece aklıma sızın geldin, gelirken anıları önüme serdin. Sen hiç etrafına bakmadın ki, ben seni inan çok çok sevdim. Ben sana yaza yaza yazar oldum, ellerim kalemden bıkar oldu. Olacaklar oldu zaten, sevdiğim sayende ben de soldum. Dün gece aklıma sızın geldin, gelirken anıları önüme serdin. Sen hiç etrafına bakmadın ki, ben seni inan çok çok sevdim.